Sarılmanın çocuklar üstündeki bilimsel faydaları. Sarılmak çocuğunuzun beyninin büyüme sürecinde uyarıcı rol oynar. Böylece anne babasının daha sık sarıldığı çocuklar fiziksel anlamda güçlenir. Sarılmak çocukların oksitosin hormonu salgılamasını sağlar. Oksitosin yükselince vücudun büyüme hormonları da salgılanır ve çocuğun fiziksel gelişimi desteklenir. Oksitosin hormonu çocukların bağışıklık sistemini de destekler. Bu da sık sık sarılan çocukların daha sağlıklı olmasını sağlar. Oksitosin hormonu stres hormonunu da dengeler. Böylece korkularıyla başa çıkamayan ve stres yaşayan çocuğun daha kolay kendini toplamasını ve duygularını daha kolay düzenlemesini sağlar. Sarılmak güven duygusunu artırır, korkuyu azaltır ve ilişkileri iyileştirir. Güvenli bağlanmayı destekleyen sarılma, ebeveyn ile çocukları arasındaki bağlarını güçlendirir. Çocuklarımıza bol bol sarılalım. İyi günler dilerim.